Yeter be kardeşim ya. Ver müziği. Sinan abi sen yapma. En güzeli o yani.
Yay! Hey! Selamlar arkadaşlar, ben Hosna, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir çünkü biz de iyiyiz. Yeni bir arkadaşımız var yanımızda. dört numara Burak. Grup koduyla Fatih Ligi'nde rank kasmıyor. Rank değil. Grup kodu aynen. Fatih Ligi'ndeyiz. O serimiz devam ediyor. Ve iki numara Oktay da yanımızda. Az önce uçak sahibiydi, gözümüzden kaçmadı diye düşünüyorum. <laughs> Çok güzel bir inişimiz var çünkü çok yakınımızda adam yok ve ben eğer... <clears throat> Burada silah vermedi. O yüzden
Adam indi buraya.
Marked a location.
üçümüz sağa doğru aldım o silahı.
Ortaya adamlar geldi.
Aldı o silahı adam. Biz e, biz sola doğru gidiyoruz. Sola doğru ilerliyorum.
Boş adamlar, silahım yok, sigaram var içerimde, derdimi sakla.
Bende yok.
Watch out!
Benim silahım yok. Daha yeni buldum. Tamam, geliyorum.
Merhabalar.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Üç tane nak var adam arkadaşının. Hepsini bitirebilirsin.
Aa, sıfır mermi. Adam gelirse mermi değiştirmem lazım.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Helal. Helal.
Stres olduğum için bağırmam lazımdı.
Güzel. <laughs> Eline sağlık.
<laughs>
Güzel. Benim mermim bitti ya.
Kim üstte?
Bir tane yese vurabildim sadece.
Üstte kaldınız mı? Neredesiniz? Ses verin Burak. Oktay ben konuşamadım ya.
Aşağıdayız abla.
Vurmaya çalışıyorum.
Sondayız.
Biri sonunda şu an.
Aynen aynen.
Tamam, güzel, aşağıdasınız. Ortalık kalabalık diyor. Ha? Yani o evin içindeler.
Arkamız gelmiş ya kayalarda.
Tamam.
Bu kayada arkadan bir kişi var. Dikkat et. Sol taraftan bu kayaya oynarsan görürsün aslında.
Sol tarafta oynayamam.
Şu Ay, neden?
Watch out!
Yani arkam kalabalık. Hı, gördüm.
Helal. Birisi kayadan oynuyor yine.
Yani birisi solumdan geliyor. Tamam dur.
Tamam biliyorum. Ben çıkıyorum.
Birisi kayadan oynuyor. Yani değiştiriyorum. Kaya baygın.
Bir kişi kaldı. Molotof attı. Ben canım yok.
Tamam.
Arkadaşını kaldırıyor. Oyna.
Helalsin. Bir dakikamız var Emin.
I got supplies.
Bunları bitir. Sonra gel. Ay be! Adamsın! Tamam.
Kask yok, yelek yok. Oktay'ın durumu bizden daha iyi.
Öyledir. <laughs> Kalkan da yok.
Benim bir yelek var bende de.
Yani bir tane kalkan bile bulamadık.
Oğlum hiçbir şey yok bizde ya.
Dur kit bakayım. Kit bir tanem var. İçeceğim var.
Shelter'a gidelim de sizin de oraya atar.
Aga be.
Yo, prison attı bize. <laughs>
Araba var mı sizde?
Bizim halimize bak. <laughs>
Watch out!
Burada keskin nişancı verdiğine göre aha burada karakter değiştiriyorlar ya da iki kişi toplanmış.
Marked a location.
Yumruk ve çekiş var. Eve geçiyor. Seni tuttum. Tamam. Hayır. İyi, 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 çok iyisin.
Abla sen ne arkadaşın?
Watch out!
Arkamda adam var. Can bulmam lazım. Beni kurtardı galiba.
Watch out!
Şuradan can bulayım, geliyorum.
Aldı o sarı kutuyu. Bunu öldürmem lazım.
Kaldım abla. Evet. Abla arka geldi.
Adam sarı kutuyu çaldı ya. Ah be.
Bırak.
Bomba attı ve sarı kutuyu yakalayamadım.
Hemen altımızda adamlar var.
Seksen bir genel olarak.
İki kişi sanırım.
Kaç kişiler?
İki diye biliyorum. Kulübede.
Kulübede mi?
Evet.
Aynen.
Zon çok yakın.
Aldın onu.
Aldım onu.
Hı, A V M alabiliyor musun?
Eyvah bakalım.
İnşallah burada A V M vardır. Bende otuz beş tane para var.
Bende de kırk yedi. Verdin o A V M'yi.
Tamam. O zaman atın, A V M alabilir.
Ah be. M G verdi, almak istesin.
Gel parayı attım buraya Osman. Buraya para attım.
Ee, seksen üç oldu.
Araba araba araba.
Araç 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 araç.
Helal. <laughs> Son kişi <laughs> Kalkan sis at sis at sis at sis at.
Burak. Sis at, sis at, sis at.
İlk başta neyse. Sis at, kalkan aç.
Ee, sis at, aynen. Burayı buraya doğru
Aynen.
Hakan açmıyor.
Allah.
Senin üstünden arabayla geçmedi mi?
Evet.
Benim e, ben de önündeydim ama arabaya ezdirmedim.
<laughs> Ben uçtum.
Adamları baydım, sonra bayıldım.
Ben dedim kesin gitti.
<laughs> Aa, burada
Bir daha yakın
Araba önde.
Önümüzde de
yakın.
Önün önün.
Üstümüze.
eve doğru gidiyor.
Gidiyor.
Eve mi gidiyor?
Gitti.
Hayır.
Evet.
evet.
Eve gitti.
Aa.
Kaç kişiler?
Ben bir anlamadım, sayamadım birbirine.
Kalabalık.
Hala vuruyor.
İki takım fight atıyor şu an.
Binemedim pardon.
Şu an iki takım fight atıyor.
Bindim.
Yani şunu vurabilirsin şu an.
Watch out!
Uzakta olsun ha. Uzakta olsun ha.
Hosna. Şurada da biri var.
Watch out!
Şu ağaçta bak.
Ee, dur dur ağaçta var.
Watch out!
Ağaç vurdum.
Onu çok rahat vururuz.
Aa, vuramadım.
Ağaçta.
Ağacı vurdum. A ağaç direkt öldü.
Güzel.
Başka. Aynen gösteriyor. Dur dur size bakıyor. Eve bir tane body. Uy çok yedi o. Let's go.
Gel kafa atalım ya.
Şey yapalım. Ee, en arka tarafına kafa atalım. Yakın kısım şu iki tanesi dolu.
Marked a location.
Şu ev dolu aynen.
Şurası dolu.
Şuraya.
Şuraya atsak.
Ş- direkt oraya eve.
Orası, oraya atsak ölürüz.
Aa zıpladı aşağı.
Önün önün. Ölmez ölmez ölmez. Bir kişi kaldı o şey. O Oktay'ın
Tamam.
eline sağlık. Ya Oktay nerede ölüyor? Oktay ölmeyiz ya. Oktay rahat ol ya.
Yok öyle bir yere kafa <laughs> atıyoruz ki.
Benim
Ortayı kapattık. Hem sağ var hem sol.
Ölmeyiz ya tabii ya.
<laughs> Çok iyiydi. Bu nasıl? İyi. Devam mı? on üç kişi kalmış.
Güzel ha. Orada ben hiç kill alamadım. Önümüze bir
Watch out!
Hala motor
şey gidiyor. Tamam.
Canı az. Headshot yedi. Baygın. Uç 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 uç. Sen
Uçmayacağım, uçmayacağım.
<laughs> aşağıda olsan.
Watch out!
Aynen.
Şurada bak bomba at.
Şu an arkası aynen. Bomba, molotof bir şey.
Watch out!
İki kişi yalnız. İki kişi.
Tamam. Hepsi orada ama. Bomba yaptı.
Tamam.
Woohoo!
Helal.
Bayıldı ama.
Hadi gidelim.
Yok bir kişi daha var.
Bayıldı mı?
Watch out!
Şurada bir yerde.
Evet, bir kişi daha var.
Şurada bir şurada şurada.
Watch out!
Aşağı uçalım mı?
Tamam.
Aşağıya uçalım. Hadi arabayla.
Dur dur. Bomba deneyeceğim.
Dene.
Şey yapamazsın. Kulübede. Düşmez o.
Tamam o zaman uçalım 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 uçalım.
Direkt şurada.
Watch out!
Şu.
Watch out!
<laughs> Nasıl bir uçma?
Hemen yakın. Arkamda.
Aldın mı? Ben mi aldım?
Helal, helal. Aldın herhalde. Ben vurmadım.
Almadım.
A V M var.
Hiçbirisini almadım.
Sen vurmuş.
Bunda da A V M var. Hepsinde A V M var.
<laughs> Aldım galiba aldım.
Bastım.
Bastım, let's go.
Orada da değiller değil mi?
Yok bu, burada da değil.
Yok orada.
Aşağıda gel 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 Oktay.
Tepede buggy var şurada.
Valla bir yere kafa atacağız bakalım ya.
Şu ev olabilir mi?
Marked a location.
Şurada buggy var ama.
Marked a location.
Tepe ev. Buralar alan değil. Biraz kastı bende.
Önü, önü, önümüz bayağı kalkanlı malkanlı.
Aynen burada fight olmuş.
Aynen önümüzde.
Aynen.
Aldı lan o.
Baygın bir.
Helal.
Son bir tane. Son bir tane. Ay son iki.
Watch out!
Şurada bir tanesi.
Son iki, son iki aynen.
Body yedi. Şurada.
Watch out!
Helal. Diğeri de burada.
Watch out!
Şurada.
Tamam. Oynuyoruz.
Bomba attı. Helal.
Yay! Woohoo! Sizce YouTube'a iyi mi? Güzel bir fight oldu mu? O zaman neden dans etmediniz? Herkes çıktı mı yoksa? Hayda. Herkes sis atıp burada dans edecekti. Ben de dört kalkan var, hiçbirisini kullanmadım. Yani o kadar şey. Git lan. <laughs> on saniye. Sen gözükmüyorsun. Yay!
Hey. Hey. Çok iyiydi. Evdeki Burak'tı ismi.
Pilotonun ismi neydi? Burak var ya kurtardı bize.
Bum bum.
Tek tek ayakta kalan oydu.
Eh, evet bir fight'ımızda sadece Burak vardı.
<laughs> Hepimiz yerdeydik.
Araba <laughs> Araba geldi üçümüz yatalak. O da, o da çok heyecanlandım orada. Dedim ki acaba bu da mı gidiyor?
Araba benim beni vurdular, beni zıplattılar.
<laughs>
Ben ölmedim ya ilk defa.
Evet, maçımızın sonuna geldik. Birincilik geldi. Ben on dört leş alabildim. Takım arkadaşlarımız da çok güzel oynadı. İki leşi orada kaybettiğimi düşünüyorum. O evde bir kişi daha alabilseydim. Son iki kişiyi ben aldım. Hmm, iyiydi. Fena değildi. <laughs> Aslında Rush oynadık. Hmm, güzeldi. Sen ne düşünüyorsun? Sen de bize bizimle oynamak istersen canlı yayınlarımıza Nimo T V'ye gelebilirsin, katılabilirsin. Yorumunuz varsa mesela abla burada böyle yapsaydın yoksa böyle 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 fikirlerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Okuyorum. Like atmayı da unutmayın. Kanalda abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Yavaş yavaş bine doğru gidiyoruz. En son bugün baktığımda altı yüz dört abonemiz vardı. Bakalım bu videodan sonra ne kadar abonemiz olacak. Kendine çok iyi bak. Bir, bir dahaki, bir dahaki video, bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Bay bay.